Merhaba, Erciyes Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü İnternet Tabanlı Teknolojiler 2 dersi için hazırlanan 3 ayrı bölümde planlanan Web Teknolojileri Grafik Çizimi anlatımının üçüncüsünün ikinci kısmı olan bu videoda D3.js ile ilgili grafik örnekleri verilecektir. DOM bileşenlerin her birine erişmek mümkün. Çizimler genelde SVG üzerine yapılıyor. SVG çizim alanını tanımladıktan sonra buraya bir div içine yerleştirilebiliyor. Bunun için D3JS'de bir örnek verilmiş burada. Verilen örneğe bakıldığı zaman width, height tanımlamaları var. JavaScript değişken tanımlamaları ve 300 piksel değerlerine sahip. Daha sonrasında SVG container adı verilen div seçilmiş, seçimi yapılmış select komutu yardımıyla. Bunun üzerine append'la SVG etiketi ekleniyor. Bunun özelliklerinden width ve height değerleri de attr metodu çağrılarak yapılıyor. Bu ilk SVG bileşenini ekledikten sonra dinamik olarak bunun SVG değişken olarak kullanmak mümkün. Çünkü etiket değeri SVG adındaki değişken ataması yapılmış ve alt tarafta append ile verilen örneğe baktığımız zaman line çizgi çiziliyor. Bunun x1, y1, x2, y2 özellikleri belli piksel değerler olarak veriliyor. Koordinat değerleri olarak veriliyor. Daha sonra da stil değeri ile renk değeri belirtiliyor. Stroke'la, stroke width ile de kalınlığı gösterilmiş oluyor. Bu çizimin sonucunu yan tarafta görmekteyiz. Burada x1, y1, x2, y2 değerleri SVG'nin içinde yer alan line'a ait olan parametre değerleri, özellik değerleri. Dolayısıyla bunu direkt atamak mümkün. Bu örnekte ise dörtgen çizimi yapılmış. Dörtgen çizimi için yine script kısmına baktığımız zaman öncelikle SVG aynı şekilde ortaya konulduktan sonra append ile bu sefer sadece rect özelliği ekleniyor. Bunun da x, y ve width, height olmak üzere 4 tane parametresi veriliyor. Şimdi de dolgusunu fill özelliğiyle verilmiş. Bu çalıştırıldığında sonucu yan tarafta görüldüğü gibi alınacak. Bu örnekte ise daire çizimi yaptırılıyor. Daire çizimi için yine ilk kısımda SVG 300'e 300 piksellik ortaya konulduktan sonra circle etiketi ekleniyor bu değişken üzerine. Bu değişkenimiz de bizim nesne olarak DOM'daki SVG'ye karşılık geliyor. SVG'nin üzerine append metodu çağrılarak CX, CY ve R adında 3 tane parametre veriliyor. Sonrasında fill komutuyla renginin yeşil olması sağlanıyor. Transform, SVG'ler üzerinde bileşenlerin, çizimlerin Konumlarının değiştirilmesi, döndürülmesi, çarpıtılması gibi özelliklere sahip. Buradaki örnekte kırmızının ve yeşilin gösterimini görüyoruz. Yan tarafta grup adı verilmiş. SVG'nin üzerine bir G etiketi ekleniyor ve bunun transform özelliği 60'a 60 piksel öteleme ve 30 derecelik döndürmeye sahip. Rect ve Circle alt tarafta bakıldığı zaman bunlar grubun üzerine G'nin altına ekleniyor ve değerleri de alt tarafında verildiği üzere. İstenirse transformla ilgili ayrı bir dosyası var. Bunu da kullanmak mümkün. Bunun üzerinde direkt translate, rotate gibi fonksiyonlar çağrılabiliyor. D3JS'nin sahip olduğu API'ler alt başlıklar altında görülebilir. Dizilerden tutun zamanlayıcıya kadar bunlar kullanılabilir. Bu API'nin içinde yer alan bazı fonksiyon metotların burada açıklaması yapılıyor. Çok sayıda metot var. Range öncelikli olarak başlangıç, bitiş ve aradaki adımları veren bir dizi ortaya koyan bir metot. 0, 1, 0, 2 yan taraftaki verilen örneğe bakıldığı zaman sıfırdan başlayıp 1'e biteceğin ve 0, 2'ler artışla elde edilen bir dizi ortaya koyuyor. D3 min'e baktığımızda ya da max'a baktığımızda dizinin içindeki en büyük veya en küçük değerleri bize bildirebiliyor. Bunu da erişebilmek için bir erişim fonksiyonu tanımlamamız mümkün. Alt taraftaki örnekte görüldüğü üzere D3 max data function d ile verilmiş, return d nokta population. Burada d bizim elimizdeki dizinin bir alt elemanı var population adında ve onu bize veriyor. Extend adında bir başka metot diziyi alıyor ve dizinin bize bu sefer en büyüğünü en küçüğünü birlikte veriyor. Merge iki tane ayrı diziyi birleştiriyor. CSV, TSV, DSV dosyalardan okuma sağlıyor. Dosyaların tipleri virgülle ayrılmış olabilir, tab'la ayrılmış olabilir ya da özel ayırıcıyla ayrılmış olabilir. Scale Linear adında verilen burada domain ve range parametreleri var. Domain ve range birisi veriyle ilgili, birisi de karşı taraf gelen DOM bileşeninin yani SVG'nin içindeki çizimle ilgili. Scale log, scale ordinal gibi farklı şekillerde doğrusal, logaritmik, ordinal ölçeklendirme yapılabilir. Dolayısıyla verinin içindeki sayısal değerlerin karşı taraftaki SVG çizim üzerine ne kadarlık bir konumlandıracağını yapabilir. Burada örnek çizgi grafiği yapılmış. Öncelikle margin değerleri. Margin değerlerinin içinde 4 tane alt üye var. Top, right, bottom, left. 20, 20, 30, 50. Sonra bakıldığı zaman width ve height tanımlanmış. Width ve height çizim alanının toplam genişliği ve yüksekliği. 960'a 500 verilmekle birlikte çizimi bunun içinde belli bir margin altında yapmak istediğimizden dolayı left ve right, top ve bottom'ı N'den ve boydan çıkarıyoruz. Sonrasında X ve Y'ye baktığımızda X ve Y bize çizim aralığını ifade ediyor. Scale time ve scale linear adındaki metot kullanmışız D3'ün. Range'leri de çizimin yapılacağı SVG'nin X'te ve Y'deki toplam uzunluğu verilmiş. Alt tarafa bakıldığı zaman D3.line çağrılıyor. D3.line çizgi grafik çizdirmek için X ve Y koordinatlarının ne olacağı ifade edilmiş. X ve Y'nin içinde parametre olarak bir fonksiyon veriliyor. Bu fonksiyon D adında bir parametresi var. D de tabii ki aynı bağlanan datanın her bir satırına ait bir kayıt. D'nin year'ı ve D'nin population olmak üzere iki tane alt üyesi var bu verinin. Dolayısıyla year, yıl ise nüfusta, popülasyonda Y'ye bağlanmış. Alt tarafa bakıldığı zaman SVG öncelikle ekleniyor. Width ve height özellikleriyle bir G grubu ekleniyor. Transform özelliğiyle bunun margin left ve margin top olmak üzere ötelenmesi sağlanıyor. Çünkü çizim alanının etrafında belli bir alan bırakmak isteniyor. Sonra alt tarafa bakıldığı zaman D3 CSV metodu çağrısıyla veri kaynağımız dosyanın yerin okunuyor. URL'si veriliyor. Sonrasında bunun nereye gönderiliyor? İkinci parametredeki verilen fonksiyona veriliyor. Fonksiyon içinde error ve data var. Eğer bir hata olursa bu hata fırlatıyor. Eğer olmazsa bu zaman gelen datanın ikinci parametre for each ile her biri ele alınıyor ve fonksiyona gönderiyor. Fonksiyon içinde de d.year eşittir d.year, d.population eşittir artı d.population diyerek bunlar hazır hale getiriliyor. Daha sonra yan tarafta devam ediyor bu kod. X'in domaini ve Y'nin domaini D3 extent, D3 extent bilindiği üzere alt ve üst derler, sınırlar. Y'nin domainine baktığımızda da Y sayısal olarak D3 min alıyor, D3 max alıyor. Extend'in açık kullanılmış hali. Sadece extend kullansaydık yine olurdu. Burada da her min ve max'ın içinde d.population döndüren bir fonksiyon var. Ve bu bize en küçük ve en büyük değerleri veriyor. Daha sonra y'nin domainini yalnız baktığımızda eksi 10 ve artı 10 olmak üzere minimuma eksi 10 eklemişiz. Maksimuma da artı 10 eklemişiz. Bunun sebebi çizdiğimiz bu çizginin üstünde en büyük değeri 35 ise 45'e kadar bir alan bırakmışız. Alt tarafta da hemen sıfırdan başlamamış. Alt tarafa baktığımız zaman SVG'nin içinde path eklemesi var. SVG'nin içinde path ekliyor. Bu path datayı alıyor. Line class'ıyla birlikte ne ekliyor? Value line ekliyor.
Value line yukarı tarafta tanımlanmış d3.line idi. Aynı zamanda bunun içinde görüldüğü üzere svg.append metodu ikinci sağ taraftaki şeklin ortadaki ikinci kullanım şekli G bir grup ekliyor. Bu grubun içinde de yine transform öteleme yaparak yükseklik kadar öteliyor. Yani aşağıya öteliyor. Bu da nedir? Koordinat ekseni x ekseninin oradaki çizgisini koyacak. Bunun içine axis bottom adı verilen fonksiyon çağrılıyor. Axis bottom fonksiyonu yardımıyla alttaki x ekseni çizdirilmiş oluyor. Daha sonra yine bir g ekleniyor. Svg append ve col diyerek bunun üzerine de bu sefer axis left dikine olan buradaki y ekseni konulmuş oluyor. Bu örnekte ise histogram grafiğini çizdirmişiz. Histogram grafiğini çizdirirken ilk önce yine SVG'nin eklenmesi, uzunluk ve yükseklik ve genişlik değerlerinin verilmesi. Bunlar tamam. Sonra bir G gruplandırma atılıyor. Bu da tamam. Bunun da ötelemesi margin left ve margin top kadar. Sonrasında baktığımız zaman CSV dosyası CSV metoduyla okunuyor. Okunduktan sonra fonksiyon açılıyor. Bu fonksiyonun başlangıç burada başlıyor. Bitiş sona kadar devam ediyor. Fonksiyonun içinde bütün her şeyi yazmamız gerekiyor. Çünkü dataya burada erişiyoruz. Dışarıdan aldığımız bu datanın x ve y değerleri alınıyor. Buradaki x değeri scale linear adındaki metodu çağırmış. Scale linear metodu 0 ile 1000 arasında değer alır şeklinde gösterilmiş. Çünkü görüldüğü gibi x ekseninde sıfırdan başlıyor, 1000'de bitiyor. Buradaki 0 1000 domaini bizim verimizin başlangıç ve bitiş değerleri ya da grafiğimizin başlangıç ve bitiş değerleri. İkinci olarak range 0 ile width. Bu başlangıç ve bitiş değerlerini bizim çizim alanımızın genişliğiyle ilişkilendirmiş oluyoruz. Range metodu burada bunu sağlıyor. Sonrasında col metoduyla öncelikle svg append g bunu sonra transform yaparak öteliyoruz. Nereye? En aşağıya öteliyoruz. Çünkü SVG'nin başlangıç noktası 0'a 0 sol üst köşe. Ancak grafiğinde bakıldığı zaman bizim çizimlerimiz sol alt köşe olmak üzere. Bundan dolayı buradaki translate'in 0'a height ötelemesi. Çünkü y eksenindeki üstte değil aşağıya çizdirmek istediğimizden y ekseni SVG'nin üstten başlıyor, aşağı doğru büyüyor. Normalde de sol alt köşede olup yukarı doğru büyümesi lazım. Buradaki height ötelemesiyle konumlandırması gereken orijinal yer aşağıya. Ondan dolayı ötelemiş oluyoruz. Col deyip axis bottom çağrısı yapılmış. Bu şekilde tamamlanıyor. Sonrakine baktığımızda histogram çizimi D3.histogram metodu sayesinde oluyor. Bunun içine value'la fonksiyon yine çağrısı var. D.price atanıyor. Yukarıda alınan CSV dosyasının içinde price adı verilen bir alt özellik var. Bu sütun değeri.
Bunlar value ile verilmiş oluyor. Daha sonra domain. Domain içinde de x veriliyor. X domainimiz bizim 0 ile 1000 arasındaki sayılar. Ancak bunun threshold önemli. Bir de threshold parametresi görüyoruz bir altında. X.ticks diyerek verilmiş kaçarlık gruplarla bunların histogramının ortaya çıkarıldığı görülüyor. Sonra bins adı verilen histogram data. Buradaki bins verilen datanın histogramını çıkarıyor. Daha sonra y'ye baktığımızda d3.scale linear onu görüyoruz. Range'imiz height, sonra domainimiz 0 ile D3'ün maksimum arası. SVG append daha sonra kullanılmış ve bunu D3 axis left y ekseni ekleniyor. Alt tarafa baktığımızda ise SVG select all rect dörtgen çizimler dörtgenle sağlanıyor. Çünkü bu kutuların hepsi ayrı bir dörtgen. Datası nedir peki bunun? Bins'ler. Yukarıdaki değişkenimiz bins. Sonra enter. Enter'la yeni ekleneceği ifade edilmiş. Çünkü yeni dinamik olarak ekleniyor bunlar. Append'la her biri altta küçük yeni dörtgenler ekleniyor rect ile. Peki bunun attribute'u nedir? X eksenine baktığın zaman X önemli. Hepsinin X'i veriliyor. Daha sonra transform yapılıyor. Transformla translate edilip X'i öteleniyor. Y'si öteleniyor. Ve width ve height değerleri ayarlanıyor. Width değerine baktığımız zaman yapılması gereken toplamdaki oradaki kutu sayısı ne kadarsa onların width bölünmüş 0 ile 1000 aralığı ya da buradaki width genişlik aralığının toplamda 1000 sayısına bölünmesiyle ortaya çıkmış. İkinci olarak height'e baktığımızda height de histogram olarak ortaya konulan yükseklik değeri ve stili de içini mavimsi bir renkle doldurmuş. Burada ise MyDataViz adı verilen çizim alanı divin içine bir SVG ekleniyor. Width, height değerleriyle birlikte. Sonra içine bir gruplandırma bileşeni G ekleniyor. Bunun margin left ve margin top kadar bir ötelemesi söz konusu. Bütün çizilen her şey bu kadarlık içeride başlıyor. Sonrasında d3.csv satırında verildiği üzere belirtilen adresten okunan veri CSV dosyası fonksiyona yönlendiriliyor. Fonksiyona gelen data parametresiyle gelen bu dosya içeriği fonksiyonun içindeki scale linear metodu çağrılmış ve domain ve range olmak üzere iki parametresi var. Domain 0 ile 4000 arasında, yani buradaki çizilecek grafikteki noktaların x değerleri, x'te kullanılacak değerleri 0 ile 4000 arasında. Range değeri ise çizim yapılacak olan SVG'nin boyu, eni.
Genişliği. İkinci olarak burada bir G daha ekleniyor. Görüldüğü üzere SVG append komutuyla. Eklenen bu G'nin translate ile ötelenmesi var. Height kadar öteleniyor. Yani yukarıdan aşağıya kadar öteleniyor. Ötelenme miktarı height ve bunun olduğu yere col komutuyla axis bottom metodu çağrılıyor. İçine de gönderilen parametre x. Yukarıda verilen 0 ile 4000 arasında belli eşit ölçekli parçalanmış bir x ekseni. Bunu G ile koymuş oluyoruz. Sonra alta baktığımızda bir G daha ekleniyor SVG'nin içine. Bu sefer transform translate 0 0 tepe nokta en üst köşe ve buraya da yine col komutuyla yine axis bottom ekleniyor. Axis bottom eklenen bu üstteki x ekseni. Burada axis top da kullanılabilir. Bu metot da var. Bir sonraki y'ye baktığımız zaman y bir değişken var y. JavaScript için kullanılabilir. Buradaki var y'nin içinde d scale linear diye yine eşit ölçekli x yerine bu sefer y ekseni. Y ekseni için verilen aralık 0 ile 500 bin. Ve bunun da yazılacağı yer height'ten 0'a. Height'ten 0'a, alttan yukarıya. Çünkü SVG'nin merkez noktası sol üst köşe, herhangi bir koordinat, herhangi bir grafik çiziminin merkez noktası sol alt köşe. Dolayısıyla buradaki height virgül 0 olduğuna dikkat çekmek isterim. Bir sonraki G eklemesiyle birlikte col komutuyla axis left sol tarafa dikey y ekseni eklenmiş oluyor. Bir sonraki devamına baktığımız zaman buradaki bir append daha eklendiğini görüyoruz. Sonrasında da select all deyip dot adı verilen bütün bileşenler seçiliyor. Select all dot denilen şey nokta dot, sonuçta burada noktaların her biri bu şekilde eklenecek. Data bizim bu fonksiyonun içine gelen bir parametre ve data metoduyla bağlanmış durumda. Görsel DOM nesnelerle. Sonrasında yeni eklendiği için bunların hepsi enter çağrılıyor. Enter metodu çağrıldıktan sonra append çağrılıyor. Append'ın içine baktığımız zamansa circle'lar var. Çünkü her bir nokta küçük daireler. Cx ve Cy diye iki tane değer var. Bu Cx, Cy merkez X ve Y değeri. Bu da datanın gelen GR live area ile sale price. Birisi X eksenine karşılık, birisi Y eksenine karşılık. Radius 1.5. Hepsi aynı çapa sahip. Ve rengi de bir sonraki parametreyle verilmiş.
Bakıldığı zaman kaynaklara çeşitli kaynaklar görebiliyoruz. Bunları alırken bunlardan faydalandım. Buralardan bakabilirsiniz. Sağlık ve sıhhat ile günler geçirmenizi dilerim.